Teknoloji devi Samsung'dan büyük hizmet. Çamaşırlarınızı yıkamaya bıraktınız ama gömleğinizi koymayı mı unuttunuz? İşte Samsung'un AddWosh akıllı kapak teknolojisiyle unuttuğunuz kıyafetleri makineniz çalışırken ekleyebilirsiniz. Galleria Ataköy'ün Samsung Mağaza Müdürü Gökhan Şahin sizler için AddWosh akıllı teknolojisini anlattı.
Samsung dünyada ilk defa bu teknolojiyi icat eden bir markadır. AddWosh denilen akıllı kapak özelliği sayesinde daha çok bizim hanımlarımızın çamaşır makinesi ilk başlattığı etapta unutulan bir kıyafet varsa hiç makineyi durdurma yapmadan akıllı kapak teknolojisinde kere basarak gördüğünüz gibi kapağı açar ve içerisine kalan kıyafetleri ekleyebilir. Durdurma, tekrardan başlatma yapmadan. Artı içerisine yumuşatıcı ve deterjan da ekleme özelliğine sahiptir.
Gökhan Şahin, Eco Bubble teknolojisinin büyük enerji tasarrufu sağladığının altını çizdi.
Bunun haricinde yine sadece Samsung'da olan bir özellik EcoBubble özelliği. Bu da köpükte yıkama teknolojisi. Ee, Samsung çamaşır makinelerinde EcoBubble e, jeneratörü, deterjanı e, havayla suyla harmanlayarak tamamıyla içerisinde köpük oluşturmaya başlar. Bu sayede yüzde yetmiş daha fazla enerji tasarrufu yapar. Çünkü rezidansı ısıtmadan yapar bu işlemleri. Rezidansı ısıtmadığı halde daha az elektrik sarfiyatı tüketerek daha çok fazla kir çıkartma özelliğine sahiptir. Çünkü bu köpük daha çok kıyafete nüfuz ederek leke çıkartma özelliğine sahip oluyor. Bunun haricinde dijital inverter motor özelliği olduğu için on yıl boyunca motoru garanti altındadır. Bu tamamıyla ücretsizdir. Sarsıntı, titreşim yapmaz. Dolayısıyla ses de gürültü de yapmadığından dolayı çok tercih edilen modellerimiz bizim e, dijital inverter olan modellerimiz. Bunun haricinde bir özelliğini daha söylemek istiyorum. E, seramik ısıtıcı. Bu seramik ısıtıcı gözeneksiz, dışı tamamıyla seramik kaplama olduğu için on yıl boyunca kireç tutmama özelliğine sahiptir. Bu seramik ısıtıcı da çok uzun yıllar boyunca çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü kireç tutmadığı için makinenizi de bozmayacaktır. Samsung yeni teknoloji AddWosh çamaşır makineleri.